Altan, yabancı basın kuruluşu demişken yani şöyle bir örnek vereyim. Belki moral artık geçti, geçmiş kampanyanın muhasebesini sonra yaparız. Ama e, senle yayın yapıyorduk seçim gecesi.
Hı hı.
E, biz Berlin'de bir stüdyo kurmuştuk ve e, çok sayıda Alman gazeteci ile birlikte izledik. E, yani yüze yakın davetli vardı o gece. E, bir Alman gazeteci sonuçlar açıklandıktan sonra yanıma geldi. Çok da güvendiğim birisi. Ee, dedi ki ya nasıl olur dedi, yüzde elli dedi. Oy dedi neredeyse dedi. Ben tabii doğal olarak Erdoğan'dan bahsettiğini düşündüm. Ya dedim işte böyle yani Türkiye'nin böyle bir şeyi de var, gerçekliği. Yok yok onu söylemiyorum dedi. Muhalefet dedi. Yani bu kadar ağır baskıya rağmen, bu kadar yalana, bu kadar şeye, iktidarın bütün nimetlerinin elinde olmasına rağmen muhalefetin hala yüzde elliyi aşkın, yani neredeyse öyle değil mi? yüzde elliden fazla oyu olmasından bahsediyormuş meğer. Şimdi bu bize bir şey söylüyor. Bu bize şunu söylüyor. Türkiye gerçekten farklı bir yer. Yani Alman gazetecinin gözünde Türkiye işte ya bir totaliter rejim, otoriter rejim, göstermelik bir seçim yapılıyor. Macaristan'da yapıldı. İşte altı parti bir araya geldi ama e, sonunda hani her yerde otoriter ülkelerde seçim yapılır ama liderler yüzde seksenle kazanır. Şimdi Türkiye'de bunun olmaması şaşırtıyor insanları. Bu bizim için büyük bir avantaj. Yani Türkiye'nin farkını ortaya koyuyor. Tamam biz bir Fransa değiliz, bir Almanya değiliz, bir İngiltere değiliz demokratik, demokrasi kalitesinde. Ama bir İran değiliz, bir Suriye değiliz, Belarus değiliz, Bulgaristan değiliz, Macaristan değiliz. Dolayısıyla Türkiye'nin hala önemli bir şansı var ve bir örneği yok bunun. Yani bu kadar ağır otokratik baskı altında yalan söyleyen bir cumhurbaşkanı, medyanın yüzde doksanına hükmeden bir cumhurbaşkanı, yargıyı elinde tutan, rakiplerini hapseden, rakip partileri kapatan, rakip belediye başkanını hapis tehdidiyle yıldıran bir cumhurbaşkanının karşısında bu toplum hala yüzde elliyi aşkın bir oranda hayır biz seni istemiyoruz mesajı verdi. Bütün yaşadığımız olumsuzluklara ve ah şunu yapmadılar, bunu yanlış yaptılar, önümdeki koca listeyi yırtıp atıyorum. Ama bu toplum yüzde elliyi aşkın oranda bu baskı altında hayır dedi. Bu az şey değil. Yani e, buna tutunabilirsek Türkiye'nin hala, ben ona can çekişen demokrasi diyorum. Yani bütün gücüyle demokrasiye tutunan bir halkı var. Her şeye rağmen tutunan bir halkı var. Şimdi bunu yaşatmak zorundayız. Bu, bu bana şu anda her şeyden önemli görünüyor. Yani milliyetçi mesajlardan da, C H P içindeki, M H P içindeki başkanlık kavgasından da bu halkın iki bin yirmi üç yılında, yüzüncü yılında Cumhuriyet'in yirmi yıl sürmüş bir iktidara karşı çok ağır baskı altındayken bu direnişi gösteriyor olması bence tarihi önemli. Bunu şimdi işte e, zafere kavuşturabilmek için bir haftası var e, bütün muhalefetin. Ama şunu görmek lazım. E, olmazsa dünyanın sonu değil. Ben Türkiye'nin son seçimi lafına katılmıyorum. Yani ekonominin halini görüyorsunuz. Dün olup bitenleri herkes gördü. Parti şeyin Merkez Bankası'nın nasıl yalpaladığını, piyasanın ne kadar kırılgan olduğunu herkes gördü. Ee, yani sürdürülebilir değil lafını sevmiyorum. Çünkü son on yıldır bu lafla geçiyor e, ömrümüz. Ama e, hakikaten eğer muhalefet e, derli toplu durmayı başarırsa, e, Türkiye'nin önünde daha çok seçimler var. Daha hemen peşinden yerel seçim geliyor. Yani hiç kimsenin bayrağı indirmeye hakkı yok, moral bozmaya hakkımız yok. Toplum bu kadar seferber olmuşken, sandık başında beklemişken, oy vermeye gitmişken, dünya çapında bir katılım örneği göstermişken hiç kimsenin moral bozmaya hakkı olmadığını düşünüyorum. Başa kendimi koyuyorum. O yüzden bütün eleştirilerimi saklı tutuyorum. Şu anda e, bize düşen toplumun bu gayretine omuz vermek ve bu seferberliğe katılmak. E, sonrasını sonra konuşuruz ama gerçekten önümüzde bir, bir hafta on gün vakit var ve bu süre içinde herkesin elinden gelen desteği sunması lazım diye düşünüyorum.
Hmm.